Demokrasi Şehitlerine adlı şiiri okuması için Baran Aydoğdu adlı arkadaşımızı buraya davet ediyorum.
Demokrasi şehitlerine, sen vatan kahramanı demokrasi şehidi. Yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi. Bir mucize yarattın on beş Temmuz gecesi, can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi. O nasıl bir yürek, bir yürek ki binlerce tanka bedel. Ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel. Seninle gurur duydu Boğaziçi Köprüsü, yeniden dile geldi Çanakkale türküsü. Seninle nöbette bak bu ülkenin tamamı. İşte böyle kutlanır demokrasi bayramı. Şimdi daha şanlı bakan yıldızı bayram. Ey şehit oğlu şehit, önderisin her çağın. Yıldızları yağdırsak azdır senin üstüne. Bak adını nakşettik gönlümüzün üstüne. Şehitler asla ölmez, ölümsüz de diriniz. Bil ki mahşere kadar kalbimizde yeriniz.